Selamlar sevgili dostlar, Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Evet, Samandıra'ya gittik, İsmail Hoca ile buluştuk. Bir araya geldik, uzun uzun sohbet ettik. Yaklaşık iki saatlik bir sohbetimiz oldu. Ancak şöyle bir durum var, onu ilk önce sizlere ben izah edeyim. Bir e, yarın sabaha kadar, yarın öğlene kadar daha doğrusu bir ambargo koydular haberlere. O yüzden oradaki gelişmeleri, oradaki konuşmalarımızla ilgili haberlerimizi inşallah yarınki e, YouTube'umda geniş geniş detaylı detaylı güzel güzel sizlere anlatacağım ama gelişmelerin güzel olduğunu, her şeyin çok çok iyi gittiğini söyleyelim. İsmail Hocam'ın hepinize çok çok selamı var. Bütün taraftarlara, sizlere, sizleri çok seviyor. Rahat olsunlar diyor. Bunu söyleyebilirim. Yarın dediğim gibi detaylı olarak neler yaşandı, neler konuşuldu, düşüncelerine, bundan sonra neler yaşanacak onların hepsini tek tek sizlere anlatacağım ama işlerin güzel gittiğini, her şeyin çok iyi olduğunu söyleyelim. Aman nazar değmesin. Evet, Fenerbahçe çalışmalarını devam ettiriyor. Fenerbahçe'de tatlı bir e, tatlı bir nasıl söyleyelim rekabet olacak. Onunla ilgili tabii İsmail Hoca'nın sıkıntıları var gördüğümüz kadarıyla. Çünkü Emre Mor dönüyor oraya. İrfan Can var orada, Cengiz Ünder dönüyor. Dolayısıyla oranın birazcık karışacağını söyleyelim. Onunla ilgili de e, sakatlıkların tamamı geçti. Djiku ile ilgili zaten çok önemli bir şey olmadığını ilk kez buradan duymuştunuz. Bugün ta- takımla birlikte çalışmalara başladı. Durumu gayet iyi. Hatay maçında bütün kadro hazır olmuş olacak. Belki Emre Mor, belki o da henüz tam olarak bireysel çalışıyor. Takımla çalışmadı. Dolayısıyla onun dışındakilerin durumunun çok çok iyi olduğunu söyleyelim. İrfan Can e, Kahveci'nin özellikle de hani Cengiz döndükten sonra Emre Mor'la birlikte bu performansı var. Nasıl oynayacak, ne, nasıl devam edecek? İrfan Can Kahveci'nin biliyorsunuz daha önce bir konuşması vardı. Hocalara hep e, bunu Jorge Jesus'a da söylemişti. sekiz numarada daha iyi oynuyorum, daha iyi e, performans veririm demişti. Bunu Jorge Jesus'a ve daha önceki hocalarına da söylemişti. Zaten Başakşehir'de de İrfan Can'ı İrfan Can yapan sekiz numaradaki performansıydı. Montella da onu sekiz numarada denedi, oynatıyor. Hani acaba sekiz numaraya kaydırabilir mi? Aklımıza sadece öyle bir şey geldi. Bilmiyorum o bölgede çünkü biraz yoğunluk olacak. Bu da tatlı güzel bir telaş diyelim. Evet, İsmail Hoca'nın futbolcularla yaptığı toplantılar var, konuşmalar var. Onlardan biraz bahsedelim. İsmail Hoca kazanma alışkanlıkları olduğunu, bunu da devam ettirmeleri gerektiğini söylüyor oyunculara.
En önemlisi de kendilerine olan güvenleri. Futbolcularıyla yaptığı toplantılarda genelde bunları söylüyor. Güzel bir sistem oturtturduk. Bunu devam ettirmemiz lazım. Herkesin daha fazla çalışması lazım. Bunu ileriye taşıyıp mutlu sona ulaştırmamız lazım diyor. Futbolcular da aynı şeyleri söylüyor. Mesela hani futbolcuların Szymański'nin İsmail Hoca benim babam gibi demesi de çok önemli. Fred'in, bütün e, röportaj yapan oyuncuların İsmail Hoca'ya bu kadar güvenmeleri, ilgi alaka göstermeleri çok çok iyi. Tabii ki e, bu da başarıyı getiriyor. Her zaman söylüyoruz, söylemeye devam edeceğiz. Evet, İsmail Yüksek'in performansı da çok önemli. Biliyorsunuz milli takımda inanılmaz bir performans sergiledi. O altı numara arayışlarını e, İsmail Yüksek'in bitirdiğini düşünüyoruz. Ama şöyle bir şey de var. Fenerbahçe'nin ve İsmail Kartal'ın e, içinde bir ukde kalmıştı. Krunic ukdesi biliyorsunuz altı numaraya onu almak istiyordu. Uzun süredir de Fenerbahçe uğraştı. Bir ay alamadı. Krunic acaba devre arasında gelebilir mi? Öyle bir ihtimal var mı? Milan takımı kendisiyle sözleşme yenilemek istedi. Tabii oyuncu e, bunu kabul etmedi. Acaba diyorum ki Milan takımı Krunic'ten vazgeçip e, Krunic de Fenerbahçe'ye gelebilir mi? Öyle bir ihtimal olabilir mi? Sonuçta İsmail Yüksek'in performansı iyi ama İsmail Kartal da Krunic'i uzun süredir istiyor. Hani böyle bir ihtimal olabilir diye düşünüyorum. E, Ocak ayını bekleyip göreceğiz. Bu olursa otomatikman tabii ki Zajc ve Crespo'nun durumları gündeme gelecek. Çünkü Zajc ve Crespo'dan Fenerbahçe henüz istediği verimi alamadı. Özellikle de Zajc'tan. E, çünkü Zajc İsmail Hoca'nın çok çok güvendiği bir oyuncuydu ama o sezon başında yiyemediği kamp Zajc'ın birazcık geride kalmasını ve çok fazla süre alamamasına neden oldu. Ama Crespo'nun biraz daha e, formunu her geçen gün yukarıya taşıdığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Edin Dzeko çok pozisyona giriyormuş, gol kaçırıyormuş. İşte bu kadar gol kaçar mıymış? Bunu sadece rakipler değil, Fenerbahçe'nin taraftarları, Fenerbahçeliler zaman zaman spor yazarlarından duyuyorum. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Çünkü Edin Dzeko, İcardi ve Aboubakar'la kıyaslanıyor ama onların çok çok önünde. Bunu ben değil, istatistikler söylüyor. Şimdi bakın. Edin Dzeko'nun e, şu anda oynadığı sekiz Süper Lig, e, dört Avrupa maçı var. sekiz gol, yedi asist. Yani on beş gole direkt katkı yapmış. Rakip ceza sahasında topla buluşma yedi nokta seksen dört, Icardi'nin dört nokta kırk üç, Aboubakar'ın üç elli dört. İsabetli şut Edin Dzeko'nun bir doksan dokuz, İcardi bir yetmiş iki, Aboubakar bir seksen. E, gol fırsatı Dzeko'nun dört otuz dokuz, İcardi üç elli yedi, Aboubakar iki yirmi üç. Toplam gol beklentisi Edin Dzeko altı doksan altı, İcardi beş yetmiş yedi, Aboubakar iki doksan beş.
Bazen istatistikler her şeydir. Yani çok fazla bir şey anlatmaya gerek kalmaz. İstatistikleri ortaya koyarsınız. O insanları da susturursunuz. Bunu özellikle ben araştırdım ve sizlere gelip buradan anlatıyorum ki hani Edin Dzeko ile ilgili o yapılan polemiklerde son bulsun. Çünkü gerçekten üzücü. Böyle bir profesyoneli herkes ister. İsmail Hoca ister. Bütün teknik direktörler ister ki hem üçüncü bölgede, ikinci bölgede, birinci bölgede her yerde görebiliyorsunuz. Bazen çizgiden top çıkaracak duruma geliyor. O yüzden de bence hani bunları her defasında dile getirmemiz de çok önemli. Evet, İsmail Yüksek'in ve Fenerbahçeli futbolcuların milli takımlardaki performansı Avrupalıların birazcık bir anda iştahını kabarttı. E, biliyorsunuz İsmail Yüksek'le ilgili Milan ve Bayer Leverkusen'in Konya maçında olacağını, özür dilerim Konya'daki maçta, Letonya maçında olacağını, tribünlerde olacaklarını, Ferdi için de hem Ferdi hem İsmail için de Hatay maçında scoutların Fenerbahçe maçını izlemeye geleceklerini söyleyelim. Çünkü her geçen gün bu oyunculara, dört oyuncuya, Fenerbahçe'nin dört oyuncusuna ilginin, alakanın arttığını e, ve Polonya basında şöyle bir şey yazıldı. Şu anda Szymański'ye otuz milyon ve üzerinde verecek en az iki kulüp var. E, haberleri var, iddiaları var. Ama ben de şunu söylüyorum. Szymański, diğer futbolcular Fenerbahçe şampiyon olmadan hiçbir yere gidemezler. Bu net. Kesin ve net. O yüzden de bunu Fenerbahçeli taraftarlar görüyorlar, duyuyorlar, okuyorlar ama bu anlamda çok da tedirgin olmasınlar e, diyeceğim. Becao'nun bir açıklaması var. O da çok önemli. Biliyorsunuz diğer futbolcuların hepsi çok e, taraftarlarla ilgili övgü dolu sözler, kulüple ilgili övgü dolu sözlerden bahsettiler. Becao da şunu söylüyor, diyor ki ben diyor çok kulüpte oynadım, çok kulüp gördüm, çok taraftar gördüm ama Fenerbahçe taraftarı çok ayrı, çok özel. Onun için onlara hak ettiği e, şampiyonluğu yaşatmalıyız diyor Becao. Biz de Becao'dan çok memnunuz. Gerçekten de Fenerbahçe'nin e, Fenerbahçe'nin en iyi ve en yararlı oyuncularından birisi bu sezon. O anlamda da Becao'ya e, tebrik ediyoruz. Diğer oyuncularda olduğu gibi. UEFA İsmail Hoca'ya bir yıl erteleme, bir maç ceza verdi. E, bunun nedeni de biliyorsunuz Twente maçında maçın geç başlamasından dolayı İsmail Hoca'ya böyle bir ceza vermişler. O ceza daha önce de e, geçen sene iki bin yirmi yirmi bir sezonu, yirmi bir yirmi iki sezonunda da Slavia Prag maçında yanlış hatırlamıyorsam orada da bir uyarı cezası gelmişti. Hani bunu neye göre veriyorlar? İsmail Hoca sanki sahaya girip maçın başlamasını mı engelliyor? Aptal aptal şeyler. Hani bunu da anlayamadım. E, nedenini de İsmail Hoca'ya soracaktım da çok da fazla şey yapmak istemedim. Hani hocayı da e, gereksiz bir şey için öyle e, dikkatini dağıtıp üzmek istemedim. Çok e, saçma sapan bir ceza gibi geldi bana.
Bence İsmail Hoca'nın kazandığı on altı maçı oynattığı futbola baksın UEFA, geçsin bu işlere. Bu da bir saçmalık. Maçı başlatmasını engellediği için, geç başlatılmasına neden olduğu için. Hani cezanın gerekçesi bile bence çok saçma. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Samet Akaydın, Abdülkerim Bardakçı ile birlikte Euro iki bin yirmi dörtte en iyi on bire seçilmiş. Samet Aydın'ı bu anlamda e, tebrik edelim. Montella'yı da tebrik edelim. Montella çünkü Samet Aydın'a güvendi, oynattı ve Samet Aydın da bugünlere geldi. Böyle de devam edecek. Fenerbahçe'de forma rekabeti için Samet Akaydın'ın performansını da çok çok önemsiyorum. Evet, Süper Kupa ile ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Süper Kupa, Türkiye Futbol Federasyonu inatla Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da oynanacağını söylüyor. Henüz bununla ilgili bir açıklama yapmıyorlar. Fenerbahçeli yöneticilerin ben yaptığım konuşmalarda çok da böyle Suudi Arabistan'da oynamak istemediklerini, çok da böyle niyetli olmadıklarını, sıcak bakmadıklarını gördüm. Ama Türkiye Futbol Federasyonu bu anlamda hani niye ısrarla Suudi Arabistan'da oynatmak istiyor? Galatasaraylıların da çok fazla orada oynamak istemediklerini görüyoruz. İşte bir Süper Kupa Türkiye'ye tagı açıldı. Sosyal medyada Galatasaraylı taraftarlarla Fenerbahçe taraftarlarını birleştirdi. Türkiye Futbol Federasyonu en azından buna bakarsa, buna bakarsa Süper Kupayı Suudi Arabistan'da oynatmaktan vazgeçebilir. Geçmesi lazım. Bence bu konuda çok fazla ısrar etmesin. Çünkü e, gereksiz bir ısrar, gereksiz bir e, zorlama bence. Süper Kupa Türkiye'de oynamalı. Türkiye'nin Süper Kupası'nın finali Türkiye'de oynamalı. Evet, e, Türkiye Futbol Federasyonu bence hani e, Mehmet Sayın Mehmet Büyükekşi Mehmet Büyükekşi Türk futboluna çağ atlatmak için projeler açıklıyor. Bunlardan üç tanesi Süper Lig'in yeni logosu, Süper Lig marşı ve üç boyutlu site. Türkiye Futbol Federasyonu'nun icraatları bunlar. Bunları yeni böyle vizyon olarak sunuyorlar. Ben de hayretler içerisindeyim. Mesela gol çizgisi kamerası yok. Hakemlerin doğru düzgün hakem bulamıyoruz. Maç oynatamıyoruz. Her maçta hakemleri tartışıyoruz. Ama Başkan Mehmet Büyükekşi Süper Lig'de yeni logo, marş ve üç boyutlu siteyle uğraşıyor. Bence bunlarla uğraşmak yerine Türk futbolunu daha nasıl ileriye götürebilirim onun derdine düşmeli. Mesela şundan başlayabilir bu sorunları çözmeye. bin dokuz yüz elli dokuz yılı öncesinde Fenerbahçe'nin şampiyonlukları ile ilgili bir komisyon kurulacaktı. O komisyon da yalan oldu. Mesela oradan başlayabilirler. Fenerbahçe'nin hakkını verebilmek için, Fenerbahçe'nin hak ettiği şampiyonları alabilmesi için o komisyonun kurulmasıyla başlayabilirler. Evet.
Dün de söylemiştim, bugün de söylüyorum. Hala aynı yerdeyim. Zaniolo olayı. Zaniolo olayında hala basınımız üç maymunu oynuyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Hiçbir yerde haber yok arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Ortalık yangın yeri. Avrupa basını, İtalyanlar, İngilizler, bütün herkes bu olayları manşetlerden veriyor ama bizde hala bir satır yazı yok. Biz hala kulağımızın üstüne yatıyoruz. Ee, Erdem Bey şunu söylemiş. Zaniolo ile görüştük. Kesinlikle böyle bir şeyin içinde olmadığını söyledi. Avukatları ile sürekli temas halindeyiz. Davanın başındayız. Ne olacağını öngöremiyoruz. Futbolcunun beyanı var. Bekleyip sonucu göreceğiz diyor Erdem Bey. Erden Timur. Ee, ama mevzu şöyleymiş. Aston, e, Aston Villa'nın bu arada Galatasaray ile yaptığı kiralık sözleşmesini feshetmeye hazırlandığı e, basında yer alan haberler arasında onu söyleyelim. E, Fagioli bir ay içerisinde bir milyon euroluk raporlarda geçen bilgiyi söylüyorum size. bir milyon euroya yakın oyun oynamış ve daha sonra Zaniolo ile Tonoli'yi e, getirmiş. O sitedeki insanlarla tanıştırmış ve e, güvenli sunucularla onların da bahis oynamasına e, vesile olmuş. Sonra onlar da oradan bahis oynayarak devam etmişler. Hatta bu bahis sitelerinin adı da var ama ben buradan o bahis sitelerinin adını sizlere söylemek istemiyorum. Bahisin her türlüsü bence kötü. Bu işlerin içinde olmamak lazım. Bu işleri çok desteklememek ve dillendirmemek lazım. Zaniolo'nun avukatı e, Tognazzi şunu söylemiş: Nicola bahis oynamadı. Bana söylediği bu. Belki e, zaman zaman bazı illegal sitelerde kart oyunu oynamış olabilir. Oyuncumuzun itibarı yerle bir oldu. Zarar çok büyük. Her şeyi temizleyeceğiz. Bir, birkaç yüz bin euro ile belki bu tazminat ödeyip bu işten kurtulacağız ama oyuncumuzun itibarı yerle bir oldu. Biz asıl bunun derdindeyiz diyor Zaniolo'nun avukatı. Ama gelin görün ki e, şu anda bence bu iş böyle çok kolay sonlanacağını düşünmüyorum. Çünkü işin içine çete suçlaması girerse üç değil dört yıldan başlıyormuş. E, alınan bilgiler öyle. dört yıldan başlıyormuş. Dolayısıyla Zaniolo'nun dört yıl ceza alması ya da üç yıl ceza alması bu futbolcunun bundan sonraki futbol hayatının tamamen bitmesi demek. Uzun süre işte hukukla uğraşacak, mahkemelerle, avukatlarla, şunlarla, bunlarla uğraşacak. Ben şunu anlamıyorum arkadaş. Yani genç bir oyuncusun, Avrupa'da, dünyada gündemdesin, Premier Lig'de oynuyorsun, çok iyi paralar kazanıyorsun. Neden hala bunlara ihtiyaç duyuyorsunuz? Sadece o değil, diğerleri de öyle. Neden hala bunlara ihtiyaç duyuyorsunuz? Kazandığınız paralar yetmiyor mu size?
Daha gencecik oyuncusun, yirmi iki yirmi üç yaşında bir oyuncunun bu işlere bulaşmış olması belki bir tuzaktır, belki bir e, açgözlülüktür. Ne derseniz deyin, adını ne koyarsanız koyun ama çok büyük bir saçmalık. Yani bu paralar size yetmiyor mu, neyinize yetmiyor? Bizim gibi asgari ücretle, işte vatandaş gibi asgari ücretle çalışıp elektrik su parasını ödemekle mi uğraşıyorsunuz? Kazandığınız milyon eurolar sizin neyinize yetmiyor? İşte insanoğlu doyumsuzdur, gözü doymaz ya. Ne kadar çok kazanırsa o kadar daha fazla kazanmak ister. Futbolcular da bence böyle bir tuzağa düşüyorlar. Genç kardeşlerimiz, eğer bizi izleyenler varsa, sesimizi duyanlar varsa lütfen siz bu işlere tamah etmeyin. Tamah etmeyin. Sonuçta işte futboldan men ediliyorsunuz. Aileniz, kendiniz zarar görüyorsunuz. Hatta Zaniolo'nun e, annesinin de bu çetenin içinde olduğu ile ilgili İtalyan basınında haberler var. Bunlar gerçekten çok üzücü. Genç bir futbolcu için örnek bir futbolcu olabilmesi adına çok çok üzücü. En kötüsü de İtalyan milli takımından e, apar topar gönderilmesi, işte laptoplarına, bilgisayarlarına, telefonlarına el konulmuş olması. Bunlar gerçekten çok üzücü, gerçekten e, yaşanmaması gereken bir şey. O yüzden de futbolcuların, genç kardeşlerimizin çok çok dikkatli olmaları lazım. Evet arkadaşlar, yine geldik bir solukta videomuzun sonuna. Yarın devam edeceğiz. Yarın İsmail Hoca ile konuştuklarımızı, İsmail Hoca'nın düşüncelerini, neler düşündüğünü ve bundan sonra nasıl bir yol izleyeceğini, Fenerbahçe'nin deki hedeflerini, planlarını hepsini sizlere anlatacağım. İlerleyen günlerde tabii size müjdelerim olacak, güzel sürprizlerim de olacak. Onun da buradan müjdesini vereyim. Onları daha sonra sizlere açıklayacağım. Ee, beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Min, sizlere minnettarım ama abonelik işinin çok böyle yavaşladığını, çok yavaşladığını söylüyorum. Lütfen sizden ricam, eğer abone değilseniz abone olun. Birazcık hızlanmamız lazım. İlk etapta on bini görmemiz lazım. Daha sonra da yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu kanal geç, her geçen gün büyüyecek. Size ufak bir hatırlatma yapacağım. Arkamda bir fon görmüyorsunuz çünkü iş yerinde çektiğim zaman böyle bir yerde çekmek durumunda kalıyorum. Evimde zaten bir köşeye ayırdım. Ee, orada çekiyorum ama iş yerinde olduğum zaman mecburen burada böyle bir yerde çekmek durumunda kalıyorum. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Sizin o sormuş olduğunuz sorularla ilgili de İsmail Hoca'ya sorularım oldu. Cevaplar aldım. Onları da yarın sizlere açıklayacağım. Çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tıklamaya devam. Hoşça kalın, görüşürüz.